Hürrem,
Süleyman, Hatice Sultanımız nasıl? Kendine geldi mi? Neredeymiş?
biri onu öldüresiye dövmüş. Biri benim kardeşime hakaret edip dövmüş, ardından da ormana atılmasını emretmiş.
Kim cüret eder buna?
Bunun cezasının ne olduğunu gayet iyi biliyorsun değil mi?
Evet. Her kim yaptıysa derhal idam edilmeli.
Sen Hürrem, söylediğine göre bunu yapan senmişsin.
Süleyman, sakın bana inandığını söyleme. Hayır Süleyman. Bu ihtimal nasıl aklından geçer? Daha dün beni öldürmeye çalışan birinin laflarına nasıl itibar edersin? Bu yüzden onu Manisa'ya göndermedin mi?
Hatice'min hali perişan. Birinin ona zulmettiği aşikar.
Süleyman, sen de biliyorsun ki ben günlerdir hastayım. Daha dün taşlıkta düşüp bayıldım. Değil birini dövmek, şuradan şuraya yürüyecek mecalim yok. Belki bana kızacaksın ama tüm bunları kendisi hazırlamış bile olabilir.
Ne demek bu?
Sultanımız akıl sıhhatini iyice yitirdi. Malum, merhum İbrahim Paşa'nın ölümünü kabullenemedi. Hala beni mesul tutuyor.
Sana başka bir şey söyledi mi?
Hayır hünkârım. Vaziyeti kötü. Konuşabilecek durumda değil. Gücüme gidiyor. Bir hanedan mensubuna nasıl reva görülür bu?
Sen ne dersin Şahuban? Sence Hatice'm doğru mu söylüyor?
Ben artık neye, kime inanacağımı şaşırdım hünkârım. Ama siz de gördünüz halini. Böyle bir mevzuda yalan söyleyeceğine ihtimal vermem.
Gel.
Hünkârım, sultanım. Bilmeniz icap eden bir husus var.
Söyle.
Yeniçeriler Hatice Sultanımızın cariyesini bulmuşlar. Kapıda bekliyor.
Al içeri.
Gel hatun şöyle.
Anlat.
Hünkârım, Hatice Sultanımız sizi ziyarete geldiğinde kendisine ben refakat ettim.
Daha sonra ne oldu onu anlat.
Çıktıktan hemen sonra birlikte saraydan ayrıldık. Ben Şah Sultanımızın sarayına gideceğimizi zannediyordum. Fakat arabayı durdurdular. Kuytu bir yerdi. Sonra bana yüklüce altın verip beni azat ettiğini söylediler.
Seni azat etti, öyle mi?
Memleketime gitmemi istedi hünkârım. Ben de limana gittim. Tam bir gemiye binecektim ki Yeniçeriler yakaladı beni. Bağışlayın hünkârım, ben emir kuluyum. Ne istedilerse onu yaptım.
Malkoçoğlu.
Limanda yakalandığı doğru hünkârım. Altınlar elimizde. Hatice Sultanımızın adının işlendiği bir kesenin içindeydi.